Öncelikle arkadaşlar aynı sayfada olmak üzere bütün camiamızın da tek bir e, aynı bilgi düzeyinde olması açısından bizim geleneksel mali genel kurul takvimine dönük olarak sizleri bilgilendirmek isterim. Hepinizin bildiği üzere yedi bin dört yüz beş yeni spor yasasının doğrultusunda bundan sonra bütün spor kulüplerinin, başta Fenerbahçe olmak üzere, mali genel, daha doğrusu mali tablolarımızı sunduğumuz son dönem otuz bir Mayıs olmaktadır. Dolayısıyla bizim için mali başlangıç dönemimiz bir Haziran olacaktır değerli arkadaşlar. Zaten bugün değerli Denetim Kurulu'nun sizlere sunmuş olacağı konsolide raporumuz aşağı yukarı üçüncü dönemimizi, yani yirmi sekiz Şubat itibariyle olacaktır. Yani kafamızda şöyle bir soru olmasın diye bu açıklamayı yapma ihtiyacı e, hissettim. Günün sonu itibariyle bundan önceki bütün dönemlerde Mayıs sonu veyahut da Haziran başında yapmış olduğumuz mali genel kurullar artık Eylül-Ekim dönemlerinde yapılacaktır arkadaşlar. Böyle bir zorunluluğumuz var. Çünkü artık mali takvimimizi otuz bir Mayıs'ta kapatacağız. otuz bir Mayıs'ta kapandıktan sonra gerekli olan bütün denetim vesaire işlemler en azından iki üç aylık bir zamana ihtiyaç olduğu için dolayısıyla Eylül ayı bizim bundan sonraki devrede Mali Genel Kurul olarak hep beraber yine toplanacağımız çok değerli bir Haziran olacaktır. Birazdan Denetim Kurulu'nun yapacağı bilgilendirmede de zaten bütün detayları verildiği üzere bir Haziran'la yirmi sekiz iki arasındaki dokuz aylık periyodun size mali sonuçlarımızı aktarmış olacağız. Ben sadece birkaç bilgiyi önden vereceğim ama değerli Mehmet Bey, Denetim Kurulu Başkanımız bütün detayları sizle paylaşacak. Bizim aşağı yukarı sesin yeteri kadar gelmediğini işaretini aldım. Bu dokuz aylık süreçte yaklaşık on buçuk milyar T L'lik bir gelirimiz, on bir milyar T L'likte yani neredeyse denk düşen bir giderimiz oluşmuş vaziyette. Net gelir, finansman giderler, net parasal pozisyon kazançlarımızla beraber üçüncü çeyrek sonunu arkadaşlar yaklaşık sekiz yüz on beş milyon Türk lirası kârla kapamış vaziyetteyiz. Ama tabii ki asıl olan bizim için yılın mali olarak kapanış dönemi olan otuz bir Mayıs'taki sonuçlarımızı sizlerle paylaşmak. Bunu biraz önce de söylediğim gibi bunu zaten Mali Genel Kurul'da sizlerle paylaşıyor olacağız. Yani aşağı yukarı bilanço büyüklüğümüz iki yüz altmış iki yüz yetmiş milyon euro civarında, yıllıkta üç yüz elli üç yüz yetmiş beş milyon euroluk bir toplam bilanço büyüklüğünü gelir gider kavramı anlamında yönetiyoruz değerli hazırım.
Şimdi izin verirseniz biraz önce söylediğimiz gibi hem finansal borçlarımız hem de burada geldiğimiz son derece önemli ve kritik, son derece ama olumlu bir noktayı da sizlerle paylaşmak istiyorum. Hassasiyetinizi rica edeceğim. Hatırlarsanız Şubat döneminde geçtiğimiz bu anlamda aşağı yukarı iki buçuk aylık önce Y D K'da yapmış olduğumuz sunumun içinde iki sayfayı sizlerle yeniden paylaşmak istiyorum değerli Hazirun. Dönemi itibariyle baktığımız zaman on Haziran iki bin yirmi bir ile bir Şubat iki bin yirmi beş arasında sizlerle şöyle bir sayfa paylaşmıştık. Tam o döneme başlarken ilk başta başladığımız altı yüz kırk milyon euroluk bu anlamda borç aşağı yukarı üç yüz on milyon euroya gelmişti. Biz bir Haziran iki bin yirmi bire geldiğimiz zaman. Bundan önceki bu sunumda da yine aynı ekranı sizlerle paylaşmayı uygun buluyorum. Çünkü Mayıs sonunda faizlerin kapanış dönemi iki yüz yirmi sekiz milyon euro daha borç azaltılmış olarak hatırlarsanız en altta seksen iki milyon euroluk bir borca gelmiştik. Sağ olun. seksen iki milyon euroluk rakamı yine kafamızda tutalım ama bunun getirmiş olduğu en büyük zorluk da çok değerli Hazirun, bunun kulübümüze getirmiş olduğu her sabah bu anlamda kulübe geldiğimiz zaman yüz yirmi iki bin euro, euroluk bir faiz yüküyle baş başa kaldığımızı söylemiştim. Hatta bir Şubat'ta bakın seksen iki milyon euroluk toplam bu anlamda finansal borcumuz, faizler dahil olmak üzere bir Şubat'tan bugüne geldiğimiz zaman biz aşağı yukarı Mayıs sonuna doğru da bir projeksiyon yaptık. Arada yaptığımız ödemeler olmakla beraber tam bugün itibariyle arkadaşlar seksen dört nokta altı milyon euro ana para artı faizlerden oluşan Mayıs sonu bankalara olan borcumuz vardır. Hem ana para var içinde hem de bu anlamda faizler var. Tabii ilk günden itibaren bakarsak altı yüz kırk milyon euro, üç yüz on milyon euro ve gelinen nokta itibariyle seksen dört nokta altı milyon euroya gelmek önemli bir iş olduğuna inanıyorum. Bu konuda emeği geçen finanstaki bütün ekibimiz, yönetim kurulundaki bütün arkadaşlarımız ve çok değerli başkan Ali Başkan'ın bütün yaptıkları fedakarlıklarla böyle muazzam bir noktaya gelmiş vaziyetteyiz. Ama esas söyleyeceklerim arkadaşlar bundan sonrakiler. İzin verirseniz. Bütün gayemiz, bütün derdimiz bu seksen dört nokta altı milyon euro olan, şu an bizim için bir anlamda elimizin ayağımızın adeta prangalandığı bu noktadan tamamıyla çıkabilmek. Bunun için attığımız muhtelif bu anlamda adımlar oldu. Ben bunu üç ana başlıkta sizlerle paylaşmak istiyorum. Aksiyon planı olarak üç ana başlık genel olarak.
Bu son derece sade ve basit bir dille anlatılan ifadelerde de gördüğünüz gibi üç tane ana başlık attık ve atmaktayız. Bunlardan bir tanesi on bir Nisan itibariyle sevgili Genel Sekreterimizin de söylediği gibi, KAPA'da açıkladığımız gibi yüzde sadece dört nokta sekizlik bir hisse senedi satışı gerçekleştirdik. Bütün detaylarını özellikle sizlerde soru olan veya kamuoyunda bu anlamda soru olarak bizlere ulaşan bütün noktaları sizlere birazdan biraz daha detaylı izah edeceğim. Bu işin yüzde dört nokta sekizlik hisse senedi satışı. İkinci adımda haliyle sermaye piyasasında yapmış olduğumuz muhtelif çalışmalar var. Ama şu an yaptığımız bu çalışmaları, yaptığımız bu planlamaları S P K'nın bizlere çizmiş olduğu bir çerçeve dahilinde ancak bu kadarını söyleyebiliyorum, genel başlık verebiliyorum. Yaptığımız çünkü bütün açıklamaları vesaire bunları KAP'a bildirim yapmadan evvel, çünkü bir sonraki gün veyahut da ilgili olan gün aksiyonu aldığımız gün sizlere memnuniyetle açıklamış olacağız. Ama sermaye piyasalarında son derece tabii.
Değerli arkadaşlar, dışarıdaki arkadaşların konuşmaları salona giriyor. Konuşmacı anlaşılamıyor. Lütfen.
Peki. Sermaye piyasalarında yaptığımız çalışmalar var. Bu konuda gerek danışmanlarımız gerek bizlerle beraber emin olun yedi çarpı yirmi dört hassasiyetinde muazzam kuvvetli bir çalışma yapıyoruz. Tabii ki bununla beraber gelir getirici birçok projede hem kendiliğinden hem de çok planlı bir şekilde üretilmiş oluyor. Son söyleyeceğim nokta ise çok bu da güzel haberlerin başı, gayrimenkul projelerinden elde edilecek gelirler. Bunu da hem benden sonraki e, çok değerli e, yönetim kurulu üyemiz Hamdi Akın da aynı şekilde bütün detaylarıyla aktarmış olacak. Hatta bu konuda da güzel bir görsel hazırlığımız var. Değerli Hazirun, bu üç konu ana başlık olarak verdiğim ama bunun altında tabii ki onlarca, yüzlerce günlük bir emek var. Uzmanların ortaya koymuş olduğu, hepimizin koymuş olduğu bir zaman, bir çalışma nihayetinde var. Bunların hepsi günün sonu itibariyle bir havuz oluşturmuş vaziyette. Havuzda ister istemez toplanan bütün bu anlamda gelirler bizim toplam finansal borç kapamamızı gerçekleştirecek olan çalışmalar. Bu çalışmaların bütün detaylarıyla planlanmış vaziyettedir. O bakımdan şimdi biraz iddialı bir şey söyleme cihetine gideceğim ama böyle bir hakkı da yönetim kurulu adına ve Sayın Başkan adına rahatlıkla almış vaziyetteyim. Bakın bu çalışmaların hepsinde harfiyen gün gün, saat saat bu anlamda planlamamız neticesinde şöyle bir neticeye geliyoruz arkadaşlar ve bunu da büyük bir gururla şu ekranı sizlerle paylaşmış olacağım.
Bütün hedefimiz iki bin yirmi beş yirmi altı dönemi sezonu açılmadan önce Fenerbahçe'mizin mali bağımsızlığını ilan etmiş olmayı hedefliyoruz. Yani